Selamun aleyküm arkadaşlar. Bugün günlerden salı. Hoş geldiniz. Ah. İşe gidiyorum. Yine değişen bir şey yok. Saat 10 oldu. Oh, garaj kapatalım. Hemen geliyorum bir dakika. Evet, garajı kapattım. Geldim. Şunu bir kapat. Çok ses yapıyor. Ah. Şimdi işe doğru yol alalım. Nasılsınız, iyi misiniz? Vallahi ben bomba gibiyim. Biliyorsunuz ben geçen hafta cuma günü, cumartesi değil, cuma günü. İkinci doz BioNTech aşımı vuruldum. Ve iyi geçti. Yani birincisi daha kötüydü bana sorarsanız. Birinci aşı bence daha ağırdı, daha yorucuydu, daha acı verendi. Yani şu sağ kolumu hiç ne havaya kaldırabiliyordum, ne de başka bir şey yapabiliyordum. Halsızdım, yorgundum. Birinci aşıdan bahsediyorum. Ki o aşıyı çarşamba günü vurulmuştuk. Evet, çarşamba günü vurulmuştum. Ve çarşamba günü vurulmuştum ve 2 gün o ağrılarla, o sızılarla çalıştım ben. <clears throat> Ondan sonra işte zaten o hafta sonu girdi. Ondan sonra bitti. Ağrı mağrı yoktu. Bu ikinci aşı, bu aşıda ağrı sızı yoktu. Yani hiçbir şey yoktu desem yalan olmaz. Sadece birazcık böyle ne diyeyim, hayattan bıkmışlık diyeyim. Böyle Yani yorguntu, böyle sanki bir dünyanın bütün yükü benim sırtımdaymış gibi böyle bir hissediyordum kendimi. Tabii ki o bütün haftanın zor geçtiğinden de olabilir diyebilirim. Ama yine de mecburen hafta sonu çalıştım. Gezdim, tozdum, dolaştım yani. Ben bir babayım, mecburum ailem için orada olmam lazım. Hiçbir şey yani şu ana kadar bir yan etkim olmadı. Yani ne bileyim yüzümün atması, sivilce çıkması, kalp ritmimin hızlanması veya vesaire vesaire. Yani her zamanki gibi aynı hayatımın devam yaşıyorum. <clears throat> Ben de bir değişen bir şey olmadı. Durun ya, size şu ön kamerayı alayım da. Polis molis yokken. Şimdi şöyle hem yolu çekeyim hem sohbet edeyim dedim. Ki arkadaşlar rüzgarı görüyor musunuz? Sol taraftaki ağaç nasıl sallanıyor? Havalarımız yine kötü yani, bunu da size söyleyebilirim. Havalarımız kötü. Değişen bir şey yok. Bulutlu. 16-17 dereceler. Öyle yani. Ha, geç şey aşıya gelelim. Yani dediğim gibi ikinci aşıyı vurulduğumda dedi hiçbir şey yoktu. Çok güzeldi. Böyle halsızlık vardı. Ama böyle ne diyeyim ki beni yataklara düşürecek bir halsızlık değil. Böyle üzerinde bir yük varmış, yorguntuluk varmış, öyle bir şeydi. Ne yapıyorsun gerizekalı? Gerizekalı. Yani böyle öküzler de var. Neyse. Almanya'da öküz yok demeyiz en azından. Ekmeğim ekmeğim hep düştü aşağıya. Teyze bir sen dur, ben mi geçeyim şuraya. Mal değneği ya. Öküz ya. Neyse en azından uyanmıştır. Bu şoka uyanmıştır.
Şimdi arkadaşlar otobana çıkıyoruz. Şık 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 şık. Güzel de çekiyor ha. İzne giderken bunu böyle takarım. Birazcık yollardan bir şey çekerim ben size. Ne diyorsunuz? Güzel olur değil mi? Benim hoşuma gitti vallahi. Ha şey, yeni telefon tutacağı aldım. Ondan yolu çekebilirim. Abi adam her şeyi mahvetti ya. Söyleyeceğimi de unuttum vallahi bak. Bilmiyorum camdan belli oluyor mu ama yine yağmur yağıyor. Hava güzel olacak, güneşli olacak gösteriyordu. Güneş yok. Yüzden gitmeye de neden yok. 80'lik yol. Ondan sonra efendime söyleyeyim. Ana. Şey yapacaktım ya, diyecektim tövbe yarabbi ya Resulallah. Ya insan demek ki içi fesat olmayacak. İçinizi hep temiz tutacaksınız. Lambalarda yani diyecektim burayla Türkiye'nin arasındaki fark, lambada burada kimse kornaya basmıyor diyecektim. Ondan sonra şimdi dedim ya boş ver söyleme dedim. Ondan sonra ne oldu? 2 dakika, 2 saniye değil ya. 2-3 saniye sonra ben kornaya bastım. Bakacağım orasına. Adam sinyal verdiğini gördüm mü, görmedim mi? Ya da ben bu telefona yani konuşmaya daldım. Ondan. GT. Allah'ın hikmeti bir gün otobanda bir yoğunluk var.
Bakın şu ile önümüzdeki, daha yeni önümüzdeki olan AMG vardı ya. Bu Amerikan AMG'si. Şöyle sola geçelim. Şu hemen karşımızdaki. Şimdi gaza basmak istemiyorum. Bu saatlerde buralarda polis bol oluyor. Onun için birazcık yavaş. Yani 80'li yolda 80-85 gidiyoruz. Ya Rabbi sana şükürler olsun. Bugün işe gideyim, ilk yapacağım şey bir kahve çekmek olacak. Abi gün herkesin acelesi var ya. Ya mübarek ya. Her Allah'ın günü yağmur yağar mı ya? İnsan depresyona giriyor ya. Acayip bir şey. Yani nasıl o şarkı? Depresyondayım, unutuldum diyen bir şarkı vardı ya. Abi her Allah'ın günü böyle kara bulutlar, yağmur. Yani böyle hava oldu mu insanın morali de bozuluyor. Depresyona da giriyor. Ya 8. aydayız, kazakla dışarıdayım ben. Kazak giyiniyorum. Ya tamam, yağmurun yağması berekettir, bir şey demiyorum. Ama ya birazcık da şey olsun ya. Güneş olsun ya. Birazcık kemiklerimiz vitamin görsün. Birazcık güneş görsün ya.
Biz de koltuğun ısıtmasını açıyoruz ki kemiklerimiz ısınsın. Görün. Öyle yani. Yani aşıda bir sıkıntı yok. Ha, tabii her insandan insana değişik. Bende bir şey olmadı. Bende bir sıkıntı olmadı. Ama başka birisinde olabilir mi? Olabilir. Onun bünyesi nasıl kaldırır onu bilemem. Ama dediğim gibi birinci aşı beni daha çok sarstı. Omuzumu, yani iğnenin vurulduğu yer ağrıdı, kolumu kaldıramadım. Ama tabii ki bu sadece bende olmadı. Allah! Bu sadece bende olmadı. Çoğu insanda oldu bu. Ondan sonra ikinci aşıda ben çok bir şey yapmadı. Yani halsizlik vardı. Yani o kadar da olur diye düşünüyorum yani. Bakalım, dün oradan o Oktan Erdikmen'i dinledim. O da YouTube'da bu korona üzerine Avrupa'da, Almanya'da güncel şeyleri anlatıyor. Bu Almanların kabinesi toplanacakmış. Yeni kurallar çıkarmak istiyormuşlar. Yani sınırlama. Yani yer, yani yanlış hatırlamıyorsam dün akşam baktım. Yani her akşam bakıyorum normalde de. Yani bu aşı olmayanlara sınırlama getirecekmişler. Restoran olsun, sinema olsun, futbol maçları olsun. Yani bütün her şeyi, alışveriş merkezleri olsun. Buralara eğer gitmek istiyorsalar Hızlı test yapmaları gerekiyormuş. Bizim burada hızlı testler beleşeydi. Devlet karşılıyordu. Demek ki çok pahalıya denk geldi veya dedi veya da aşı olanları olmayanları aşıya zorlamak için o hızlı testleri paralı yapmak istiyorlar. Eğer böyle şey gelirse güzel bir şey değil. Çünkü insanların özgürlüğünü kısıtlar. Yani aşı vurulmak isteyen veya vurulmak istemeyenler, yani herkesin kendisi bileceği iş. Aşı vurulmayan insan korona yakalanıp da ağır geçirme riski var. Koronavirüs yani bu aşıyı vurulan da ileride nasıl bir şey olacağını bilmediğimiz için yani deney faresi olarak kullanıyorlar insanları şu an, çünkü ilaç daha çok test edilmemiş bir ilaçlar. Bilinemiyor. Nasıl bir yan etkisi var? 5 sene sonra, 6 sene sonra nasıl bir yan etkisi olacağını kimse bilmediği için. Yani bir yandan da deney faresi olarak kullanılıyoruz biz ama şöyle bir şey de var. Yani çevremde var. İş yerinde mesela. Kocası aşıyı vurulmuş ama kadın aşıyı vurulmamış. İkisi de korona kapmış. Yani hangisi koronayı kapıp eve getirdiğini kimse bilmiyor. Herif de getirmiş olabilir, karısı da getirmiş olabilir. Ama kadın, yani bizim iş yerinde çalışan kadın koronayı ağır atlatıp tat alma duygusunu kaybetmeye kadar oldu yani. Tad alamıyor. Kadın hala tad alamıyor. Koronayı atlattı. Her şey iyi, güzel yani eskisi gibi. Ama kadın tat alamıyor hala. Ama kocasında hiçbir şey yok. Koronayı nezle gibi atlattığını söylüyorlar. Diyor kadın. Bana kocam baktı diyor. O da korona olduğu halde diyor. O benden daha iyiydi diyor. Yani bu aşıların tamam işe yaradığına eminim. Ama bundan 5-10 sene sonra ne tür bir yan etki getireceğini bilmediğim için birazcık da şeyim. Ama önemli olan şu an ayakta kalmak. Benim küçük bir çocuğum var. 5-10 seneye de büyür. Gerisi Allah kerim.
Arkadaşlar, ben şimdi videoyu sonlandıracağım. Dediğim gibi aşıda bende bir sıkıntı olmadı. Hele ikinci aşıda hiçbir şey olmadı. Birinci aşı ona rağmen daha şey. Siz görmüyorsunuz değil mi? Şu önümdeki tırı rüzgar bir sağa savuruyor bir sola savuruyor. Felaket bir rüzgar var. Neyse. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Sağlıklı kalın. Huzurlu kalın. Kendinize iyi bakın. Rabbim helalinden bol bereketli kazançlar nasip etsin. Bana da size de. Allah'a emanet olun. Görüşürüz. Bay bay.